Bismillah, Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, müminler abad ola, münkir münafıklar berbad ola. Yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza, uğursuza, arsıza uğratmaya, bizleri hak erenlerin darından, didarından, on iki imamın katarından ayırmaya, Şahı şehidi Kerbela ve Kerbela şehitlerinin hayır himmetleri üzerimizde hazır ve nazır ola. Dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabulü yüce Allah'tan ola. Ali baş, Hızır da yoldaşımız ola. Gerçe hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed ya Ali. Sevgili canlar, cümlenizi aşkı muhabbetle selamlıyorum, aşkı niyaz ediyorum. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Beraber muhabbet edeceğiz. Gönülden gönüle muhabbet köprüleri kuracağız. Ta ki yolumuzun, esasımızın erkanları, yolumuzun, erkanımızın esaslarını öğrenelim, öğretelim, anlayalım, fehmedelim ve hayatımıza uygulayalım. Cenab-ı Hak nasip etsin bunların cümlesini bize. Sevgili canlar, artık bela meydanında yetmiş iki er oğlu er, yetmiş iki şehit ve onlara şahit kırk kutlu insanın bulunduğu bela meydanında bir de karşılarında yedi bini, sekiz bini, on bini bulan bir Yezid ordusu. Şehitler bir yudum su görmeden göçüp gittiler bu fani dünyadan. Şahitler ise onların susuzluğuna nispeten döktükleri gözyaşlarıyla Ehl-i Beyt'in kanı, şehitlerin kanı, şahitlerin gözyaşlarıyla birleşmek suretiyle Kerbela meydanını ıslatırcasına e, o hüzün, o keder, o dert arttıkça, şiddetlendikçe onların kalplerindeki dert, onların kalplerindeki sızı, onların kalplerindeki sıkıntı da aynı oranda büyüyordu. Ama bir çaresizlik vardı sevgili canlar. Karşısındaki Yezidler, onlar galip gelmişlerdi. Onlar zafer kazanmışlardı. Onlar muratlarına ermişlerdi. Ehli Beyti Resulullah'ı şehit etmek onların hedefiydi. Onların muhiplerini, sadık yaranlarını, dostlarını şehit etmek, şehit ediyormuş gibi yetmedikle yetmediği gibi bir de bir de onlara bir yudum su vermemek suretiyle ayrı bir zulüm, ayrı bir işkence, ayrı bir dert, ayrı bir, bir ızdırap. Galip gelmişlerdi artık. Çünkü Yezid ordusunun karşısında durabilecek İmam Zeynül Abidin'den hariç bir erkek yoktu. Zeynep Ana'nın başında durduğu kadınlar, onlar da e, gözyaşlarıyla zaten dertlerini ve ızdıraplarını birbirleriyle paylaşıyor, paylaşmaya çalışıyorlardı.
O sebepten dolayı Yezid ordusu mutluydu, memnundu, keyifleri yerindeydi, hiç öyle şeyleri yoktu yani. Mirati diyor ya, saldılar bu sinemize Kerbela testeresi, derunu sızı ciğerimde ciğer paresi, Ali evladına hücum etti cihan mezmeresi, yıktılar dinin esasın bir alay Şam teresi. Söyleyin, söyleyin Allah aşkına bunun İslam neresi? Müslüman olduğunu iddia edenler Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın evladını şehit etmeyi kendilerine şeref sayıyorlardı. Onlara bir yudum su vermemeyi, onları susuzluktan şehit etmeyi kendileri için bir başarı addediyorlardı. İslam neresi bunun peki? Neresi bunun İslam? Hangi İslam bu? İnandıkları, inandıklarını iddia ettikleri, kendilerine tevhidi getiren, nübüvveti getiren Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın evlatlarını şehit ediyor. Ondan sonra da bunun adını, bunu bir de mutlu mesut bir şekilde ne yapıyorlardı? Bir de bunu kutluyorlardı. Mirati de öyle diyor. Yıktılar dinin esasın bir alay Şam teresi. Söyleyin, söyleyin Allah aşkına bunun İslam neresi diyor. Kerbela'nın kastına nice döndü hınzır-ı kelp. Fatıma kuzularına etti onlar çok azap. Etmediler Süfyan Yezid fahrı alemden hicap. Yıktılar dinin esasın bir alay Şam teresi. Söyleyin Allah aşkına bunun İslam neresi? Cenab-ı Muhammed Mustafa'dan utanmıyorlar. Ulu divanı bilmiyorlar sanki. Onun huzuruna çıkacaklarını bilmiyorlar sanki. Ömer bin Sa'da kız kardeşi Zeynep'in dediği gibi, sen ruzu mahşerde Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın karşısına çıkacaksın. Benim evladıma ne yaptın deyince ne cevap vereceksin diyor. O orada cevap veremediği gibi ulu divanda da cevap veremeyecek işte. Ne yaptın dedikleri zaman cevap veremeyecek işte. Haydi kurtarsın bakalım Musul ve Rey valiliği onu bakalım nasıl kurtarıyormuş. Hadi bakalım. O Yezid, o ferman aldığı İbn Ziyad denilen melun kurtarsın gelsin onu bakalım. Nasıl kurtarıyormuş bakalım. Bakalım nasıl kurtarıyormuş. Livaül Hamd sancağını İmam Ali'nin elinde tuttuğu sancağın altında gelsin, gölgelensin de bakalım nasıl gölgeleniyormuş. Bakalım o güneş, güneşin bir mızrak boyu dünyaya yaklaştığı ve bedenlerdeki beyinlerin kaynadığı, böyle fokur fokur kaynadığı bir hengamede bulsun bir tane gölgelik de bakalım nasıl buluyormuş.
Etmediler Süfyan Yezid Fahri alemden hicap. Yıktılar dinin esasın bir alay Şam teresi. Söyleyin, söyleyin Allah aşkına bunun İslam neresi? Galip gelmişlerdi. Ömer mektup gönderiyor, Ömer bin Saad. Ailesine haber gönderiyor, haberci gönderiyor. Bir de bir de şeye bakın, bir de beyanatına bakın. Cenab-ı Hakk'ın izniyle Ömer bir zafer kazandı. Galip geldi. Kendisi sağ salimdir. Hiçbir yarası beresi yoktur ve çok yakın zamanda da gelip size kavuşacaktır. Maşallah, maşallah, maşallah. Zafer kazandı. Ehli Beyti Resulullah'ın evlatlarını bir bir şehit etmenin adı zafer. Onların sadık yaranlarının hepsinin bir bir onları şehit etmenin adı zafer. Ehli Beyt'in kadınlarının çadırlarına girip de onların ellerinde varsa üç beş tane eşyası bunları almak, ganimet kabul etmek zafer. Onları zincirlerle bir savaş esiri gibi, bir köle gibi onları birbirine bağlamak zafer. E kutlu olsun o zaman zaferin sana ey Ömer bin Saad. Tebrik, takdir hepsi senin o zaman. Haydi bakalım. Sen onlarla bir iki sene daha yaşayacaksın. İki sene daha o güneşin altında işte ısınacaksın, ağacın dibinde gölgeleneceksin. İki sene sonra sen de defolup gideceksin bu dünyadan. Defolup da gittin zaten. Bekle bakalım ruzu mahşeri. Bakalım o zaman ne olacak? Bakalım kim galip, kim mağlup. Bakalım kim zaferini kutluyor, bakalım kim mağlubiyetini kutluyor. Evet, Yezid ordusu galip geldi. Şehitler birbiri böyle yan yana, can cana uzandılar bela meydanına. Şahitlerin gözyaşlarıyla şehitlerin kanı birbirine karıştı, Kerbela meydanını ıslattı. Bunlar tamam, bunların hepsi hakikat, bunların hepsi doğru. Sen de galip geldin, sen de zafer kazandın. Ama, ama unuttunuz, unuttunuz, unuttunuz. Bir gün gelip buradan göçüp gideceğinizi unuttunuz, sıratı unuttunuz, mizanı unuttunuz, ulu divanı unuttunuz, hesabı kitabı unuttunuz. Ama orada hatırlayacaksınız. Orada hatırlayacaksınız. O zaman da bu dünyanın üç kuruşluk bu dünyanın hiçbir kıymeti harbiyesi olmadığını anlayacaksınız. Pir Sultan Abdal Pirimiz demiyor mu? Üç günlükmüş şu, şu dünyanın sefası, sefasından artık gelmiş cefası. Gerçek erenlerin nutku nefesi biri kırktır, kırkı birden sayılır diyor. Üç gün işte, üç gün.
O melun Yezid'in yerin dibine batasıca saltanatı üç yıl altı ay sürdü. Ömer bin Saad ondan daha önce gitti. O da iki sene sürdü. Ubeydullah denilen melunun boynuna indiği zaman Muhtar-ı Sakafi'nin kılıcı korkusundan sığınabileceği, saklanabileceği bir yer bile bulamadı. Ecel onu kovaladı, vakti ve zamanı geldiğinde de cehennem oldu gitti bu dünyadan. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Zafer kazanmıştınız ya, bunun ebedi olacağını zannediyordunuz değil mi? Halbuki öyle değil. İmam Hüseyin'in de sizin de karşılaştığınız şey ölüm ama o hakkın hakikatin yanında Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın bir yetim evladı, bu ümmete emanet ettiği bir evladı olarak siz onun kanına girmiş olarak kabirde ve daha sonra da Ulu Divan'da bunun hesabını vereceksiniz. Şimdi diyeceksiniz ki siz sanki şehitlerin bela meydanına düşmesiyle zulüm bitti. Nerede öyle bir şey? Hiç öyle bir şey bitmedi. Dediğim gibi girdiler Ehl-i Beyt kadınlarının bulunduğu çadırlara, bulunduğu çadıra. Orada kendilerine göre o kadar o kadar aşağılık olabilirler miydi? Evet olurlardı ve oldular da zaten. Zaten oldular da. altı yaşındaki Hazreti Rubab'ın, İmam Hüseyin'in kızının kulağındaki minicik küpeyi alacak kadar, çalacak kadar rezilleştiler. E Yezid dediğin zaten rezillik, daha başka bir şey değil ki. O Hazreti Rubab'ın bir şey söylediğini rivayet ederler. Çok şeydir, çok insanın rikkatine dokunur, çok böyle insanı dengesini kaybettirir, şirazeden çıkartır, zıvanadan çıkartır tabir yerindeyse. altı yaşındaki çocuk kulağından küpeyi alınca acısından dolayı bir de ağlıyor tabi. Bu Yezid'in söylediği lafa bak şimdi, diyor ki hiç diyor peygamberin kızı diyor ağlar mı diyor. O da diyor ki ben korktuğumdan ağlamıyorum diyor. Necef'in yolu ne tarafta diyor. Ne yapacaksın diyor Necef'in yolunu. Sizi diyor dedem İmam Ali'ye şikayet edeceğim diyor. Ben o yüzden o burada olmadığı için ağlıyorum diyor. Buna varıncaya kadar çocukların ellerinde ne varsa onu alınca alacak kadar aşağılık, den'i, şereften yoksun, ahlaktan, faziletten yoksun. E de adı Yezid da, adı Yezid değil gerçi, sıfatı Yezid. Adının ne olduğunun ne önemi var?
İki gün o zulmü devam ettirdiler. Muharrem'in on ikisine kadar Ömer bin Saad'ın keyfi ne zaman yerine gelecekse işte o zamana kadar iki gün daha o şehitlerle şahitler o meydanda kaldılar. Sonra onları derdest ettiler, zincirlerle bağladılar birbirlerine. Önde Zeynep Ana'yla e, İmam Zeynül Abidin. Bakın ne yaptılar. Bakın ne yaptılar. Bilerek ve isteyerek ne yaptılar? O kadınları İmam Zeynül Abidin'le beraber İmam Hasan'ın evlatlarını, İmam Hüseyin'in evlatlarını, kız olarak tabii kızlarını şehitlerin bilerek arasından geçirdiler. Onların yanından geçirdiler. Onları bir kere daha o başsız bedenlerini, o kutlu, o mübarek bedenlerini bir kere daha görüp o acıları bir kere daha tazelensin diye bunu da yaptılar. Bu zulmü de yaptılar. Zeynep Ana dedi ki, ey Muhammed'im dedi, sana gökte Allah ve melekleri de dedi salatu selam ediyorlar dedi. Ama baksana dedi senin ceddine ne olmuş dedi. Bak hele şu Hüseyin'e dedi, başı yok dedi. Kerbela meydanında yatıyor dedi. Toza toprağa bulanmış dedi bedeni dedi. Sen neredesin ey Muhammed'im dedi. Dedesine bir kaside, bir ağıt söyledi. Orada üç beş tane Yezid de vardı. Onların da daha vicdanları bitmemişti. Diyor ki herkesin gözyaşları yanaklarını ıslattı. Siz istediğiniz kadar ağlayın. Siz istediğiniz kadar dövünün. Bunun vebali sizin boynunuzda bir vizir ve vebal olarak Ulu Divan'a kadar gelecek. Ulu Divan'da da bütün insanlık sizin bu zulmünüze şahit olacak. Bütün insanlık bunu görecek. Bütün insanlık bunu bilecek. Sonra aşağı yukarı bir buçuk aylı şey bir buçuk günlük, bir buçuk iki günlük bir yolculuktan sonra ihanetin şehrine geldiler. Hainler topluluğunun yaşadığı, yaşamaz olasıca o şehre geldiler. İmam Ali'ye ihanet edip doymayan, İmam Hüseyin, İmam Hasan'a ihanet edip doymayan, şimdi bir de İmam Hüseyin'in kanını içen ve ona doymayan o ihanetin şehrine geldiler. İhanetin şehrine geldiler ama Kufeliler haber almışlardı. Ehli Beyti Resulullah geliyor diye. Ondan sonra kadın, kız, çoluk, çocuk, genç, yaşlı hepsi Kufe'nin sokaklarına, vali konağı, yerin dibine batasıca Ubeydullah'ın o vali konağına giden yolda şey yaptılar. Bir e, koridor oluşturdular. Ehli Beyti Resulullah da zincirlerle bağlı olduğu halde önde Zeynep Ana ve Zeynül Abidin olmak üzere yürüyorlardı zincirlerle bağlandıkları halde. Bunlar da toplanmışlar işte sağa sola, bunlar da gözyaşı döküyorlar.
İmam Zeynül Abidin Zeynep Ana'ya dedi ki hala dedi, bunlar niye ağlıyorlar dedi. Bunlar niye ağlıyor? Zeynep Ana da dedi ki ebe yeğenim dedi, biliyorsun işte niye ağladıklarını. E hala biliyorum da dedi. Peki bizi kim şehit etti dedi. Bunlar niye ağlıyorlar ki dedi. Bizi şehit eden, bize ihanet eden bunlar değil mi? O zaman niye ağlıyorlar ki bunlar? Zaferlerini kutlasınlar işte Ömer bin Saad gibi, Ubeydullah Mel'unu gibi şeylerini kutlasınlar, zaferlerini işte. Tamam bak ne kadar güzel oldu. Haydi mutlu olsunlar, eğlensinler. Ağlıyorlarmış. Vallahi istedi isterseniz kıyamete kadar ağlayın. Asıl kıyamette ağlayacaksınız zaten. Zaten asıl kıyamette ağlayacaksınız. Ehli Beyti Resulullah, Ubeydullah denilen mel'unun konağında zincirlerle bağlı oldukları halde hepsi yine aç bir ilaç, birer yudum su ya verilmiş ya da verilmemiş. Savaş esirleri, köleler, Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın evlatları savaş esiri gibi, köle gibi Ubeydullah'ın karşısına çıkarıldılar sevgili canlar. Onu da bir sonraki muhabbet deminde ifade etmeye çalışacağız elimizden geldiği kadar. Şunu bütün cihan işitmelidir ki sevgili canlar, biz Ali'nin dostuna dost, düşmanına da düşmanız. Yezidlik gebermediyse İmam Hüseyin'in ortaya koyduğu hak ve hakikat yolu da asla ve asla bitmez. Bütün Yezidler hepsi toplansa bile yine de bu yolun, bu erkanın devam etmesine engel bu zamana kadar olamadılar. Bu zamandan sonra da asla olamayacaklardır. Cenab-ı Hak bu yolun taliplerine, bu yolun pirlerine, mürşitlerine, yola, erkana hizmet etme imkanı nasip etsin. Şah-ı Şehidi Kerbela'nın ve Kerbela şehitlerinin hayır himmetleri üzerimizde hazır ve nazır olsun. Nur-u Nebi, Kerem Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli, Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallahü.